Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla Rahman Rahim. Evet, hatırlatmamızı yapıp Rabbimizin ayetlerine geçelim. Ayetlerimizi dikkatlice okuyalım. Videoyu tutup birkaç kez daha okuyalım. Benim okumamla geçmeyelim. Ayetlerimiz apaçıktır. Kişisel yansıması herkes için biraz farklı olabilir. Bazı ayetlerde ise analitik düşünme noktasında ben sadece kapıyı biraz aralamaya çalışacağım. Gerisi size kalmıştır. Ayetleri analitik düşünelim. Öğüt içinde öğütler, alt manalar, ayet ilişkileri, başka öğütlerde devamları, ekleri, bağlantıları, tecelli ettikleri gibi detaylar olduğundan hemen geçmemenizi tavsiye ederim. Ayetler hakkında fikir alışverişi yapalım. Bir yorumlar yapalım, birbirimize yazalım. Daha doğruya ulaşmaya çalışalım. Kavram anlamlarımız blog, blog sayfasının sonundadır. Bilmediklerimiz için oradan bakabiliriz. Ayetlerde renklendirdiğim yerler için bazıları için konuşuyorum, bazıları için konuşmuyorum. Bunlar biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini düşündüğüm yerlerdir. Bir tık daha fazla düşünmenizi rica ederim. Çalışmamızda da birçok makaleler bulunuyor. Bu makalelerin mutlaka okunmasını şiddetle tavsiye ederim. Hem konularımızı daha iyi anlarız hem bilimsel yansımalarını görürüz. Ve bu sayede de Yüce Allah'ı hakkıyla takdir etmeye bir adım daha yaklaşmış oluruz deyip e, konumuza geçelim. Kaldığımız yerden devam edelim. kırk altıya dört. De ki Allah'ın yanı sıra yakardıklarınıza bir bakın. Bakalım. Onların yeryüzünde yarattıkları bir şey varsa bana gösterin. Yoksa onların göklerde bir ortakları mı var? Eğer doğru söylüyorsanız bana daha önce gelmiş bir kitap ya da bir kırıntısı bir eser getirin. Allah'ın yanı sıra kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek ve edilen dualardan haberi olmayana yönelen kimseden daha sapkın kim olabilir? Rabbimiz Allah'tır deyip bu sözlerine bağlı kalanlar için hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir. Not almak durumundayım. Öbür çalışmalarımız için arada e, kusura bakmayın. İşte onlar cennetliklerdir. Yaptıklarına karşılık orada sürekli kalacaklardır. Her kim Allah'a çağıran kimsenin çağrısına uymazsa bilsin ki Allah'ı yeryüzünde aciz bırakacak değildir. Ve onun Allah'tan başka velileri de yoktur. İşte onlar apaçık sapkınlık içindedirler. Kafir olanları ve Allah'ın yolundan alıkoyanların yaptıklarını Allah boşa çıkaracaktır. İman eden, salihat yapanlar ve Rableri tarafından Muhammed'e indirilen hakka inanan kimselere gelince Allah onların kötülüklerini örtüp durumlarını düzeltecektir. Bu kafirlerin batıla uymaları, iman edenlerin ise Rablerinden gelen hakka uymaları nedeniyledir. İşte Allah insanlara kendi durumlarında böyle örnekler verir. Rabbimiz e, Nebimize Muhammed'e Muhammed der, o sizin arkadaşınızdır der.
Saçma sapan isminin başına sonuna bir şeyler ekleyin demez. E, e, uzaydan gelen birini düşünün. E, bu e, bunlar, e, e, Muhammed'den bahsederlerken işte başına sonuna bir dünya bir şeyler eklerler. E, Allah'tan bahsederken genelde Allah derler. Uzaydan gelen biri, hiçbir şeyden bilgisi olmayan birini düşündüğün <laughs> zaman Muhammed'i ilah zanneder. Allah da e, belki onun peygamberi falan zannedebilir bu yakıştırmalarından nedeniyle. Ayrıca e, en güzel isimler Allah'ındır. E, Allah'ın isminin yanında başka isim anılmaz. Allah çağırırken e, başka isim anılmaz. E, ne isteyecekse sadece Allah'tan isteriz. Her şeyi bilenden isteriz. E, Allah'ın e, Allah'ı e, e, Allah'ın isminin önüne ve arkasına koyduğum şeylere de dikkat edelim. Kur'an'da var mı yoktu diye, yok yok mu diye e, mutlaka bakalım. Çünkü e, en güzel isimler Allah'ındır ve bu isimleri Rabbimiz bize öğrete, öğretir. Eğer Rabbimizin öğretmediği bir şeyi e, e, Rabbimizin isminin başına veya sonuna koyuyorsak e, bu çok büyük bir e, sıkıntıdır. E, onun öğretmediği isim ismi e, Allah'a yakıştırmış oluruz ve bana yakışmayan isimlerle e, beni çağıranlara veya bu şekilde hitap edenleri bana bırakın diyor Allah. Bu da çok önemli bir konudur. Belki söylemişimdir. Daha önceden belirtmiş olayım. Devam edelim. Bu kafirlerin batıla uymaları, iman edenlerin ise Rablerinden gelen hakka uymaları nedeni nedir? Ee, işte Allah insanlara kendi durumlarını böyle örnekler verir, örnek verir. Onlara doğru yolu gösterecek ve durumlarını düzeltecektir. Onları dünyada kendilerine tarif ettiği cennete yerleştirecektir. Ey iman edenler, eğer siz Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder, ayaklarını sabit kılar. Rabbimiz cenneti bize tarif eder. Ee, cennet cehennem çalışmasına bakınız. Kafirler yok olsunlar. Allah onların yaptıklarını boşa çıkaracaktır. Bu onların Allah'ın indirdiği şeyi kötü görmelerinden dolayıdır. Yani Kur'an'ı kötü görüyorlar, eksik diyorlar, tamamlanmamış diyorlar, e, e, bize yetmez diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Sonuçta kötü görmüş oluyorlar. Bu onların Allah'ın indirdiği şeyi kötü görmelerinden dolayıdır. Bundan dolayı Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Hem onlar yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? Baksalar ya kendilerinden öncekilerin sonlarının nasıl olduğuna. Allah onları yerle bir etti. Onun bir benzeri de kafirler içindir. Allah iman edenlerin Mevlasıdır. Kafirlerin ise hiçbir Mevlası yoktur. Mevla konusuna bakınız. Allah iman edip salihatı yapanları hep içinden içinden derler. Ben baktım konusu hiç, hiçbir zaman Rabbim içinden demez, altından der. Eğer Rabbim altından diyorsa vardır onun bir hikmeti. O yüzden e, bunu altından diye e, yani altından alt tarafı manasında, maden olan altın değil, e, o şekilde okumamız gerekiyor. Allah iman edip salihatı yapanları altından ırmaklar akar cennetlere yerleştirir. Kafirler ise her şeyden yararlanıp hayvanların yediği gibi yerler, onların varacakları yer ateştir. Evet, bundan bahsetmiştik bundan.
Başka <clears throat> bununla alakalı şeyler de var. E, Rabbimizin kafirleri hayvanlara benzetme konusuyla alakalı e, birkaç e, defa bahsettik. Tekrar bahsetmeyeyim. Güç bakımından seni yurdundan çıkar, çıkaranlardan daha güçlü nice kent halkını yok ettik. Onlara yardım edecek kimse de olmadı. Rabbinizden, Rabbinden gelen kanıt içeren açık bilgiyi izleyen kimse, kötü işleri kendisine güzel gösterilen ve hevalarına uyan kimse gibi biri olur mu? Rabbinden gelen kanıt içeren açıklayıcı bilgi e, Kur'an'ımızdır. Kötü işleri kendisine güzel göster- gösteren de e, şeytandır. Hevalarına uymasını sağlayan da şeytandır. Tabii ki Rabbimizin izni ve dilemesiyle. Yönelt, yöneltildikleri doğru yolda olanlara gelince onlara doğru yolları pekiştirdi ve onlara takvalarını verdi. İlle de o saat ansızın gelmesini bekliyorlar. Oysa onun belirtileri gelmiştir. O gelecek olduktan sonra o sonra öğüdü dinlemek onlara ne yarar sağlar ki? Soruyla gelmiş. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin, yaptıklarınızı boşa çıkarmayın. Kafir olanlar Allah'ın yoluna alıkoyarlar. Kafirlerin özelliği ve sonra da kafir olarak ölen kimseleri Allah asla bağışlamayacaktır. Göklerin ve yerin egemenliği Allah'a aittir. O hak edeni bağışlar, hak edeni azap eder. Allah çok bağışlayıcıdır, rahmeti kesintisizdir. Ey iman eden şey, iman edenler, iman edenler ancak <laughs> şey gibi geliyor zannettim, kitapta geliyor zannettim. İman edenler ancak kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah için takva sahibi olun. Umulur ki böylece merhamet olunursunuz. Ey iman edenler! Bir halk başka bir halkla alay etmesin. Belki alay edilenler alay edenlerden daha hayırlıdırlar. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Belki alay edilen kadınlar alay edenlerden daha iyidirler. Birbirinizi de kusur aramayın. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. İmandan sonra fasık olarak nitelendirilmek ne kötüdür. Kim tevbe etmezse işte onlar zalimlerdir. Çok güzel öğütlerin olduğu bir ayet daha budur. Devam edelim. Ey iman etmiş kimseler. Zaten inananlara, iman edenlere <clears throat> gelir. E, birçok ayet. E, Kur'an zaten onları bağlar. E, diğerlerini bağlamaz. E, adam iman etmiyorsa e, <clears throat> zaten Kur'an ayetleri onu bağlamaz. Biz iman ediyorsak ancak bizi bağlar. Ey iman etmiş kimseler. Eğer iman etmiş kimselersek bize geliyor. Sakının, durun çoğu zandan. Hmm, iman ettiysek zanlardan uzak durmamız gerekiyor. Yani bu nedir? Hadisler, söylentiler tamamı zan, tamamı uydurmadır. Hiç kimse hadislerin içinde hepsi dahil olmak üzere e, hiçbirinde zan olmadığını iddia edemez. Hepsi zandır. Ravi zinciri diye saçma sapan bir şeyden gelir. O ondan duymuş, o ondan duymuş, o ondan duymuş, o ondan duymuş. Ya ben şimdi Bir şey söyleyeyim size buradan. Ee, bir kere dinleyin onu. Bir cümle söyleyeyim, fazla değil. İki gün sonra o aynı cümleyi bana tekrar edin. Ben size istediğiniz şeyi veririm. Bir daha dinlemeyeceksiniz. Tek bir kere duyacaksınız ben. Aynı şekilde tekrar edin. E bunlar o Ahmet Mehmet'ten duymuş. Mehmet Ebu bilmem ne, Ebu bilmem, İbni bilmem ne, İbni bilmem ne ondan duymuş. O ondan duymuş. O, o demiş ki peygamber söylemiş ki iki yüz otuz yıl sonra. Hiç bir, biri zaten o baştaki tepedekini görmemiş. Tepedeki sondakini görmemiş. Alaka o onda, o onda, o onda. Ya testi var bunun ya. on kişi diziyorlar. Ee, buradan adam kulağına bir şey söylüyor. onuncu kişiye gittiği zaman o cümle bambaşka bir şey oluyor. Böyle bir şey var mı ya? Tamamı zan ya. Ee, haktan yana bir şey ortaya koymaz. Ey iman etmiş kimseler! Sakının, uzak durun çoğu zandan. Doğrusu bir kısmı zannın günahtır. Ve casusluk yapmayın, gizlice bilgi edinmeye çalışmayın. Ve gıybet etmesin bir kısmınız bir kısmı. Sever mi biriniz ki yer ölü kardeşin etini, öyle ki iğrenç tiksindirici buldunuz onu. Ve takvalı olun Allah'a. Doğrusu Allah tevvaptır, rahimdir. Ey insanlar! Sizi bir erkek bir dişiden yarattık. Bu da insanlara geliyor. Birbirinizle tanışmanız için sizi kabilelere ve sülalelere ayırdık. Allah'ın yanında en kerim olanınız, en çok takva sahibi olanınızdır. Kuşkusuz Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. De ki, dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Allah göklerde olanları da, yerde olanları da bilir. Allah her şeyi en iyi bilendir. Dini öğreten Yüce Allah'tır. Dini öğretmeyi kendi üzerine yazmıştır. Peygamberlerin dini olmaz. Yüce Allah onlara dini öğretir. Kanıtlarımız Kur'an'da mevcuttur. Peygamber hadisleri, peygamberler adına uydurulan sözlerin ne Kur'an'da ne de İslam'da yeri yoktur. Eğer yapılması veya yapılmaması gerekli bir şey vardı ise Yüce Allah zaten bunları kutsal kitapta bize bildirmiştir. Bundan fazlasını aramak, bir şeyler eksiltip bir şeyler eklemek şirke girer. Aynen öyle. Dini Rabbimize öğretir. O yüzden bunlar peygamberin sözleri deyip dine ekleme e, yaparsanız e, yeriniz cehennemdir. Net. Onlar teslim olmalarını olmalarını başına kakıyorlar. De ki İslam'a boyun eğdiniz diye benden minnet beklemeyin. Bilakis eğer sözü, özü sözü bir kimselerseniz sizi imana erdirdiği için Allah minnet duyun. Allah'ın göklerin ve Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. Allah yaptıklarınızı görendir. Ama kendilerinden bir uyarıcının onlara gelmesine şaşırdılar. Kafirler bu şaşılacak bir şey dediler. Biz ölüp toprak olduktan sonra mı dirilteceğiz? Diriltileceğiz? İşte bu mümkün olmayan bir dönüştür dediler. Biz yerin onlardan neye eksilttiğini elbette biliyoruz. Yanımızda her şeyi kayda alan kitap vardır. Ne var ki onlar kendilerine hak gelince onu yalanladılar. Bu yüzden karmakarışık bir durumdalar. Öyle ki hiç bakmazlar mı üstlerindeki göğe doğru? Nasıl bina ettik onu ve zinetlendirdik onu ve yoktur ona hiçbir açıklık, aralık, gedik.
Tüm alemleri yaratan Rabbim e, insanları diriltmeye mi gücü yetmeyecek? Hiç kafanızı kullanmıyor musunuz? Ve yeri gerdik uzattık onu ve attık onda revasiye. Revasiye burada bir daha geldi. Ve bitirdik onda her bir behiç zevceden. Aa, bakarsınız burada şeylerine. <clears throat> Revasiyemiz bir kere revasiye konusunu konuştuk. Bunlara, bunları Allah'a yönelen kulların basiretini açmak ve öğüt olması için yaptık. Gökten bereketli su indirdik. Onlar cennetler ve biçilecek on, onunla cennetler ve biçilecek ekinler yetiştirdik. Ve salkımları üst üste yığılmış uzun hurma ağaçları kullar için rızık olarak. Onlarla ölü bir belde hayat verdik. İşte yeniden diriliş de böyledir. Rabbimiz bize açıklıyor. Ee, aslında açıklanmaya bile gerek yok ama her şeyi açıkladığı için bunları da açıklıyor Rabbimiz bize. İlk yaratılışta yetersiz, yetersiz kaldık mı ki yeniden yaratılıştan şüphe içindeler. Andolsun ki insanı biz yarattık. Nefsinin ona neler fısıldadığını biliriz. Biz ona habli veridden daha yakınız. Bu şah damarı diye çevirirler ama bu, buna bir bakacağım. Tam olarak ne olduğuna henüz bakmadım. Ama bize bizden daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Evet, sağında ve solunda yerleştirmiş iki kaydedici yaptıklarını kayda geçirmektedirler. Söylediği her söz yanındaki hazır gözleyicilerle gözlenmektedir. Evet, bunu konuşacağız. Hani bu <clears throat> namaz dedikleri uydurulmuş şey var ya, onda hani böyle sağa sola işte sağda solda oturan melekler, onlara selam veriyoruz diye uyduruyorlar ya. Bu evet, beynimizin sağında ve solundaki kaydedicilerdir. Evet, bunlara melek diyebiliriz. Okey. Ama böyle omuzumuzda oturan melekler falan değildir. Rabbimizin e, bir görevle görevlendirdiği her şey, bir şey, her şey e, melek melektir. E, işte yer çekimi kuvveti melektir. İşte o buradaki hipokampüsler melektir. E, suyun kaldırma kuvveti melektir. E, şudur budur, hepsine melek diyebiliriz. Şimdi konumuza bakalım. Beynin sağ ve sol tarafına yerleştirilmiş hipokampüslerdir bu. Rabbimizin e, söylediği şerefli yazıcılar e, e, dir. Ayrıca bunlar e, çok verimli, bereketli yazıcılardır. E, bütün her şeyi kaydederler. E, burada da yazmış, uydurulmuş yatgar egzersiz olan gaflet, aymaz ibadeti olan e, bu namaz bitiminde sağa sola selam verirler. İşte hesapta işte sağ solumuzda oturan melekler var diye hadis uydurmasyonlarına inanırlar. Neyse, onu salat konusunda konuşuruz. O e, da abdest almaktan başlar. O yanlıştır. Ağızla niyet ederler. Ağızla niyet etmek diye Kur'an'da yoktur. O yanlıştır. İşte e, Kur'an'da e, şey, e, namaz diye dua, namazda dua diye okudukları birçoğu Kur'an'da geçmez, uydurulmuştur. Şirk içeriyordur. Şudur budur. E, birçok şey var zaten. Konuşacağız bunları Rabbim nasip ederse.
Evet, burada demişim aslında hipokampüslerde bir melektir, Yüce Allah'ın görevlendirdiği elçilerdir. Evet, kesinlikle öyledir. Görevleri kayıttır ama uyduruk hadislere sağda solda oturan melek diye geçer. Böyle değildir ve meleklere selam vermek de ne alaka, aynen onu anlamış değilim. <clears throat> Eğer ibadet, eğer öyle bir şey olmuş olsaydı dahi, yani sağda solda oturan bir melek olmuş olsaydı, eğer ibadeti Allah için yapılıyorsa başka bir şeyi karıştırmamamız lazım. Allah'ı çağırıyorsan başka bir şeyi asla karıştırmamamız lazım. Meleğe selam vermek ne alaka Allah'a ibadet ederken, Allah'ı çağırırken, Allah'a dua ederken. Zaten bu gaflet ve aymazlık ibadeti içinde şirk içeren bir, yani bunu da yazmışım. Şirk içeren bir e, çağrı. Ha, onun öncesinde abdest konusundan önce şirk içeren çağrı, çağrıyla başlar. E, okuyan e, müşriktir. E, okuduğu şey şirk içerir. Çağırdığı yer, çağırdığı ibadet şirk içerir. Çağırdığı mekanda şirk içerir. E, evet, burada kısaca yazmışım. Üzerinden geç. İki, işte bu hipokampüs, e, iki e, algılayıcı, saklayıcı, yazıcı, şerefli yazıcılar, kaydediciler, bereketli yazıcılar bunlardır. Beynimizin e, bu sol taraf, sağ tarafında da aynı şekilde aynı yerde de hipokampüs temsili resim e, görmemiz açısından. Devam edelim. Ölümü sarhoşluğu kaçınılmaz bir gerçek olarak gelince işte senin karşılaştığın şey budur. Takva sahipleri ise cennetlerle pınarlardadırlar. Rablerinin kendilerine verdiğini alanlar daha önce iyi olanlardır. Geceleri pek az uyurlardı. Onlar seher vakitlerinde bağışlanma dilerlerdi. Bu konuyu inceledik. Tekrar üzerinde durmayacağım. Mallarından istesin istemesin ihtiyaç sahipleri için pay ayırırlardı. Gerçeği kavrayanlar için yeryüzünde nice ayetler vardır ve kendiniz de ayetsiniz. Hala görmüyor musunuz? Gökte rızkınız ve uyarıldığınız şeyler vardır. Göklerin ve yeryüzünün Rabbine andolsun ki sizin konuşmanız nasıl gerçekse kesinlikle o da o kadar gerçektir. Kendimize bir ayetiz. Rabbimizi o kadar muhteşem, muazzam yaratmış ki yani bir eksiğimiz bir fazlamız olmadan, bu işte erkek çocuğu sünnet etme <laughs> mevzusu var ya, yok işte işte bilimsel açıdan, işte yok işte sağlık açısından iyidir falan. Allah bilmiyor muydu onu? Veya öyle bir şey olsaydı onu yazmaz mıydı Kur'an'da? Tamamen saçma uydurmadır. Hatta şeye girer, e, e, Allah şeytana izin verir ve şeytan der ki senin yarattığını bozacağım. Buna girer bu. E, muhtemelen şeytanın adımları çok çok kuvvetle muhtemeldir ki şeytan adımlarını izlemektir. E, Allah'ın yarattığını bozmak oluyor bu. Allah bizi en mükemmel şekilde yarattığını söylüyor. Bu konuyu da Rabbimizin verirse inceleyeceğiz. Başlık, e, başlık olarak açtım. Notlarımı alıyorum. Peki bekleyin, ben de sizinle birlikte bekleyenlerdenim. Yoksa onların düşleri böyle mi istiyor? Yoksa onlar azgın bir halk mı? Yoksa onu kendisi uydurup söyledi mi diyorlar? İşin gerçeği onlar inanmak istemiyorlar. Eğer söylediklerinde haklı kimselerse onlar da onun benzeri bir hadis getirsinler. Hadi getirin bakalım onun benzeri, Kur'an benzeri bir söz getirin bakalım. Bu e, birkaç yerde geçer. E, onun benzeri bir söz getirin e, veya onun benzeri bir sure getirin diye. Bunu da bir yerde işledim sanırsam. Üzerinde durmayacağım.
Yoksa onlar bir yaratıcı olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa yaratanlar onlar mıdır? Yoksa gökleri ve yeryüzünü onlar mı yarattı? Hayır, onlar gerçeğe ulaşmaya yanaşmıyorlar. Yoksa Rabbin hazineleri onların yanında mı? Veya kendilerinin her şeye güç yetirebileceklerini mi sanıyorlar? Evet, sorular da geliyor. Yoksa onlar orada dinleyecekleri bir merdivenleri mi var? Öyleyse dinleyenleri buna dair bir belge getirsinler. Yoksa kızlar sizin, şey yoksa kızlar onun da oğullar sizin mi? Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlara ağır bir yük alt, bu yüzden onlar ağır bir yük altına mı giriyorlar? Yoksa gayb onların yanında da onlar mı yazıyorlar? Yoksa bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Ne var ki tuzağa düşecek olanlar kafirlerdir. Onlara mı bir ilah Allah'tan gayri başka? Subhandır Allah şirk koştuklarından. Evet. Ahirette dünyada Allah'ındır diye çevrilmiş. Velillahil ahiretu vel ula. Evet, bu ula dünya demek değildir. Dünya fil arttır. Bu şekilde çevrildiği zaman ayet tecelli etmez. Ne yazmışım okuyalım. Allah'ındır e, ahireti dünya dediğimizde dünya kelimesi ayetten evet çok fazla daralmış olur. Doğru. Ahirette Allah'ındır ve ula da Allah'ındır. Ula kelimesi düşündüğümüzde dünya da elbette bu işin içindedir ama e, çok çok ufak bir kısmıdır. Ula kelimesi ayet bağlamı, evet kök anlamlarına bakalım. İlk başta geri dönmek, affedilmek, yönlendirmek, sonuçta sonuç gelmek ya da gitmek, asıl ilk bölüm başlangıç, daha önce, önceki, önceki başlangıçtan bu yana çok başlangıç, baştan sona, A'dan Z, Z'ye, evvela, işte ilk başta, başlangıç, her seferinde mevcut, en başında gibi e, manaları gelir. Yani e, ayet bağlamı ve ula kelimesinin kökü ve Kur'an bütünlüğü düşünüldüğünde Yüce Allah bu ayetinde ahiret de benim diyor. İnsan için ahiret son olacağından e, sınav bitti ve cezalar alındı olarak hani son bizim için son düşünebiliriz. Son da bizimdir diyor. E, ula kelimesi ile de başlangıç da benimdi, son da benimdi. En kaba ve kısa tabirle e, böyle düşünebiliriz ama tabi biraz daha geniştir. E, biraz daha açarsak e, ayette ilk de benim, son da benim, en başı da benim, sizin için en son olacak da benim, benim, onun sonrası da benim, e, ahiret de benim, sonuç da benim, baştan sona, başlangıçtan ve sizin sonunuza kadar da benim gibi anlamlandırabiliriz. Dünyada bu işin içinde olmasına rağmen bu kelimeye dünya deyip geçersek anlamı oldukça daraltmış ve mesajdan uzaklaşmış oluruz. Ayrıca Kur'an'da yeryüzü kelimesi dediğim gibi filarttır. Yani dünya <clears throat> filart diye, e, yani yer filart diye, dünya diye ayrı bir kelime var, onu demek istemiyorum ama yeryüzü olarak filarttır. E, zaten burada dünya kelimesi de geçmez. E, filart diye de geçmez. Ula der. Ula üzerinde konuşuyoruz.
Ee, biraz daha açmışım. Ee, yaratan da benim, hayat veren de benim, sona erdirecek de benim, hayattayken yaşanılan veya yaşanılmayan ne varsa benim, ahiret evrenindeki her şey de benim, ben başlatırım, ben sonlandırırım, İlk, ilki, ilki ben belirlerim, sonda ben belirlerim, başlangıcın öncesi de başlangıçta, bitişte, bitişten sonrası da ve ondan sonrası da benimdir diye bu kelimeyi anlamlandırabiliriz. Ee, tabii bunları da dediğim gibi biraz daha hani çoğaltabiliriz ama böyle kısa özet mahiyetine geçtim. Ee, ne demişim? Bu kadarını e, ayetin ve Yüce Allah'ın gücünün, kuvvetinin, denge olmamasının, tekili oluşunun, sıfatlarını tecelli ettiren oluşunun, öğretilerin ufak bir özeti gibi düşünebiliriz. İşte düzgün meal verilmediğinde işte tüm bu öğretiler, işte şu anladığımız şeyler e, tecelli etmiyor. Ayet yazmayan kelimeyi dünya diye anlamlandırılsa meal veren işte tüm bu öğretilerden, ayetin tecellisinden, Rabbimize öğretinden, öğretilerinden nasiplenemiyoruz. İşte Rabbimiz ne diyor? Ahirette benim, yani ahirette ula da benimdir diyor. Allah'ındır diyor. Anlatabildim mi? Yani ula kelimesi bu şekilde düşündüğümüzde ne kadar e, daha böyle derin bir anlam olduğunu anlıyoruz. Devam edelim. Peki yüz çevireni görüyor musun? Azıcık verip inatla cimrilik edeni. Yoksa gaybın bilgisine sahip de onu mu görüyorlar? Gerçek şu ki hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenemez. Ve gerçek şu ki insan için çalışmasından başka bir şey yoktur ve onun çalışmasını yakında görülecektir. Sonra karşılığı kendisine eksiksiz olarak verilecektir. Sonunda dönüş yalnızca Rabbine, Rabbinedir. Güldüren de ağlatan da odur. Öldüren de dirilten de odur. O erkek ve dişi çiftler yarattı. Atıldığında nutfeden ve kuşkusuz bundan sonraki diriltme de yalnızca ona aittir. Zenginlik veren de odur. Sınırlayan da sınırlayan da Şiran'ın Rabbi de odur. Ve siz gafletle, gaflete dalanlarsınız. Öyleyse secde edin Allah'a ve kulluk edin. Şey kafama takıldı. Dünya kelimesi de Kur'an'da geçiyor dedim. Geçiyor diye hatırlıyorum. Hemen bir bakayım. Yanlış bilgilendirme yapmayalım. Evet, dünya diye geçiyormuş. Kelime de zaten. Evet, dünya diye kelime var. Dünyada dünya olarak geçiyor. Filartta yeryüzünde. Emin olamadım. Hani yüzde yüz. E, o yüzden bakayım dedim. Ve gök yükseltti onu göğü ve koydu mizanı ki aşmayın sınırı mizanda. Ee, Yüce Allah'ın evrene koymuş olduğu sabitler evrenin bir denge içine akıp. E, bunu okuyun, ben şöyle e, kısaca söyleyeyim. Aşmayın mizanı. E, tartı ölçü aş, aşmayın. E, bazı ayetlerde işte burada insanla doğa arasındaki tartıdan, ölçüden bahseder. Bazı ayetlerde de insan insan ilişkilerinde ki tartı ölçüde ve malların işte alışveriş mevzusunda tartı ölçü. Yani her şeydeki tartı ölçüyü kesinlikle aşmayın der Rabbimiz e, ve adaleti bize, adaletli olmamızı emreder, e, hakkaniyetli olmamızı emreder, e, tartıyı, ölçüyü, mizanı korumamızı emreder diye kısaca söylemiş olayım. Ve ayağa kaldırın, dikin vezni eşitlikte ve hüsran E, hüsrana neden olmayın mizanda. Evet, bu da konumuzla alakalı ayet. Az önce bahsettiğim şeylerle alakalı. Sizi biz yarattık. Bu gerçeği hala kabul etmeyecek misiniz? Öyleyse akıttığınız şeyin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa yaratan biz miyiz? Aranızda ölümü biz takdir ettik. Kimse bizi engelleyemez. Yapınızı değiştirip sizi bilmediğiniz bir şekilde yeniden yapma gücünden yoksun değiliz. Andolsun ki ilk meydana getirmeyi bildiniz, düşünüp öğüt almanız gerekmez mi? Çok dikkat edelim. Ektiklerinizi görmüyor musunuz? Onu siz mi yetiştiriyorsunuz yoksa biz mi? Dileseydik kesinlikle onu çerçöl yapardık. Siz de şaşırıp kalırdınız. Ektiklerimizi de yetiştiren Rabbimiz biz değiliz. Onun izni dışında hiçbir dişi hamile kalamayacağı gibi hiçbir e, tohum da hiçbir hamile kalamayacağı gibi e, e, doğuramayacağı gibi hiçbir tohum da e, filizlenip yeşillenemez. E, ektiklerimizi Rabbimiz yetiştirir. Gerek e, dilemesiyle, izniyle, gerek de yağdırdığı yağmurla topra topraktaki e, tohumu yetiştirecek e, her ne özellik varsa onları nasip etmesiyle, şuyla buyla e, ve onları yetişirken e, onları e, yok etmemesiyle onları yetiştiren Rabbimizdir. Asla biz değiliz. Gerçekten borçlandık. Doğrusu yoksun bırakıldık. Peki içtiğiniz suya hiç baktınız mı? Onu bulutlar, bulutlardan indiren siz misiniz? Yoksa indiren biz miyiz? Eğer dileseydik onu tuzlu su yapar, tuz, onu tuzlu yapardık. Buna şükretmeniz gerekmez mi? Ne kadar güzel öğütler veriyor Rabbimiz bize. Hiç düşünmediğimiz yerden bile. Çok doğal geliyor bize. Yağmur yağıyor, işte barajlara birikiyor. E, kaynak suları oluyor, yer altına birikiyor. Onlardan içiyoruz falan. Ama ne diyor? Bulutlardan onu kim indiriyor diyor. Siz mi indiriyorsunuz, biz mi indiriyoruz? Eğer onu tuz yapar, e, tuz yapsaydı ne olurdu? Bu o kadar hani böyle bir gözümüzün önündeki şeyleri bazen göremiyoruz ki Rabbimiz bunları gözümüzün önüne e, getiriyor ve soruyla getiriyor. Çok dikkat edin. Bir daha bir daha üzerinde basa basa söylüyorum. E, burada mesela şey de diyebilirdi. Biz işte yağmur yağdırıyoruz, onu tuzla yapabilirdik. E, buna şükredin de diyebilirdi. Ama hayır. Soruyla geliyor. Böyle gözümüze soka soka geliyor. Bu, bu e, üzerine özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Bu e, soruyla gelmesi konusunu konuşacağız. E, şeye doğru. E, çalışmamızın, sohbetimizin sonuna doğru. E, özellikle e, bunları vurguluyorum ki keşke öncesinde söyleseydim de bu, bunu söylerken ne demek istediğimi anlayacaktınız ama e, o yeri geldiğinde konuşacağız bunları. Bu çalışmanın içine bitmeden konuşacağız Rabbim nasip ederse. Gördünüz mü ateşi ki tutuşturursunuz? Sizler mi inşa ettiniz ağacı, ağacını onun? Yoksa biz mi inşa edenleriz? Ağacı yetiştiren biz miyiz, Allah mı? Biz yaptık onu bir hatırlatma, öğüt ve meta güç takviye sahibi olanlar için. Öyle ki tesbih et adıyla ismiyle Rabbinin azim. Hayır, yıldızların yerleri üzerine yemin ederim. Eğer bilirseniz, bilirseniz bu yüce bir yemindir. Doğrusu o mutlak kerim, şerefli bir Kur'an'dır. Bir kitaptır. Meknun. Süper, süper, süper.
Oh, la ilahe illallah. Devam imiş. Ee, Kur'an gizli saklı bir kitaptaymış. E burada gerçi bu bunun devamı ama şöyle şöyle yapalım. E, Rabbim yıldızların üzerine yeryüzünün yerlerinin çok böyle e, hakikaten e, yani güzelce belirlendiğini söyler. E, bunun büyük bir iş olduğunu anlıyorum ben buradan. E, e, Kur'an'ın kerim, şerefli bir Kur'an olduğunu söylüyor ve bir saklı gizli e, kitap olduğunu söylüyor. Şimdi şuradan e, tekrar e, bir sonraki videoda elli altı yetmiş yediden başlarız. Şuraya bağlayacağız. Çünkü yirmi sekiz dakika oldu. Şimdi buralara girersek e, burada açıklamalarımız var. Konu uzamasın. Yani konu uzamasın derken videonun süresi uzamasın. E, öyle yapalım. elli altı yetmiş yediden bir dahaki şey devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese tekrar selamlar.